Kripto Fanatik kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu ve bunun gibi güncel haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Dogecoin AMC tiyatrolarına geliyor. AMC, Dogecoin ödemelerini entegre etmek için çalışmaya başlayacak. AMC CEO'su Adam Aron, dünyanın önde gelen film zincirinin Doge ödemelerini kabul edeceğini doğruladı. Aron, Twitter anketinin aldığı katılım düzeyine hayran kaldı ve 4,2 milyon görüntüleme aldığını belirtti. Oylama sürecine yaklaşık 140 bin kullanıcı katıldı ve bunların %77'si girişimi destekliyor. AMC, tiyatrolarının MEM kripto para birimini kabul etmesini mümkün kılacak teknik bir çözüm aramak zorunda kalacak. Aron tarafından daha önce yapılan bir duyuruya göre sinema devi, 2021'in sonuna kadar Bitcoin, Ethereum, Bitcoin Cash ve Litecoin ödeme seçeneklerini de ekleyecek. AMC'nin hisseleri yazı yazılırken 1.7 arttı.